Evet, Gümüşhane Meslek Yüksekokulu'nu sizlere biraz olsun tanıtmak istiyoruz. Tarihçimiz, Gümüşhane Meslek Yüksekokulu Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak İlimiz Gazipaşa İlköğretim Okulu'nun alt katında sadece muhasebe bölümü olarak bin dokuz yüz yetmiş altıda eğitim öğretimi açılmış olup bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen eğitim öğretim yıllarında kadrolu ele-, eğitim elemanı olmadığı ve bina bulunmadığı için fiilen öğretim yapamamıştır. bin dokuz yüz seksen bir seksen iki eğitim öğretim yıllarında İlimiz Maraşal Çakmak Anadolu Öğretmen Lisesi B bloğunda Teknik Programlar Bölümü, İnşaat ve Elektrik, İktisadi ve İdari Programlar Bölümü, Muhasebe ve İşletmecilik programlarından oluşmak üzere altmış yedi öğrenci ve bir kadrolu öğretim elemanı ile yeniden öğretime başlamıştır. Yüksekokulumuz yirmi Temmuz bin dokuz yüz seksen iki günü ve kırk bir sayılı kanun hükmünde kararname ile Karadeniz Teknik Üniversitesi Rektörlüğü'ne bağlanmıştır. Yönetim kadromuz. Gümüşhane Meslek Yüksekokulu'nun vizyonu, iş dünyasının talep ettiği ara eleman olarak iş gücü eğitimini nitelikli olarak gerçekleştirirken, sürekli gelişen, değişen koşullara uyum sağlayacak mesleki beceri tabanına ve teknolojinin dayandığı fen, matematik ve iletişim gibi temel bilgilere sahip olarak yetiştirdiği tekniker ve meslek elemanları ile örnek gösterilen ve mensubu olmaktan onur duyulan bir yüksekokul olmaktır. Misyonumuz: çağdaş bilgiyle donanmış, bilgi çağının gerektirdiği kültürel birikime, iletişim becerisine sahip, değişen koşullara uyum sağlayabilen, problem çözme yetisinde ve ekip çalışması ruhuna sahip, önderlik yapabilecek vasıfta Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı ve onları öz-, özümsemiş, yurtsever nitelikli bireyler yetiştirmeyi, bilgiyi paylaşmayı, yöre yaşayanların düşünsel aydınlanmasına, kültürel ve sanatsal değerler ya-, yaratmaya yönelik hizmet etmeyi ve toplumla bütünleşerek bu görevlerini evrensel standartlarda kalite yönetimiyle yürütmeyi görev edinmiştir. Akademik birimlerimiz, iktisadi idari programlar, teknik programlar, öğrenci kontenjanlarımız bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz eğitim öğretim yılından başlayarak günümüze kadar. Grafiksel olarak yıllara göre yüksekokulun belirlediği ve bildirdiği kontenjan sayılarımız.
Yıllara göre Ö S S'nin verdiği ve yerleştirdiği öğrenci sayılarımız, yıllara göre okula kayıt yaptıran öğrenci sayılarımız. Karşılaştırmalı grafiğimiz. Akademik personel sayımız, idari kadromuz, laboratuvarlarımız, tomurcuk laboratuvarımız, leylak laboratuvarımız, teknoloji sınıfımız, menekşe laboratuvarımız, papatya laboratuvarımız,